Ne kadar güzel. Şimdi eee, şöyle yapalım isterseniz. Evet, ilk önce idrar kesesi tümörleriyle başlayalım. Eee, nedenleri nelerdir? İdrar kesesi tümörlerini birazcık açalım. Biraz nedir, ne değildir diyerekten.
Evet, e, idrar kesesi, e, tabii idrar kesesi çok önemli bir organ. E, çok önemli fonksiyonları var. E, insan sosyal bir varlık olduğu için idrarımızı tutup e, gerektiği zaman idrar yapmayı sağlayan bir organ. E, ancak e, bir takım hastalıkları var. Çok can sıkıcı hastalıkları var. Onlardan bir tanesi de idrar kesesi tümörleridir. İdrar kesesi tümörlerinin özelliği e, biraz agresif tümörlerdir. Yani hayatı tehdit eden tümörlerdir. Bazı tümör cinsleri nispeten daha selim davranırlar ama idrar kesesi tümörleri o açıdan e, dezavantajlı bir tümördür. O nedenle çok dikkatli davranılması gerekir. Gerek hastanın dikkat etmesi gerekir, gerekse doktorun dikkat etmesi gereken bir hastalık türüdür. Yani idrar kesesi kanserlerinin kesin nedeni bilinmiyor. Çok multifaktöriyel bir hastalıktır e, bu tümör oluşumu.
Hı hı.
E, tabii birçok sebepler öne sürülmüş ve bu konuda çalışmalar sürekli devam ediyor. Yani sürekliliğini koruyor. E, ama bazı bilinen şeyler var. Onlardan bir tanesi sigara. E, sigara ile ilişkisi kesin kanıtlanmış hastalıklardan bir tanesidir idrar kesesi tümörleri. İdrar kesesi, e, daha doğrusu idrar oluşumunda sigaranın metabolitleri naftilamin dediğimiz alfa ve beta naftilaminin e, idrar böbreklerden süzülerek idrara geçmesi ve idrarda bir müddet idrar kesesiyle depo organıdır aynı zamanda idrarın. Burada temasta olması e, bu hastalığın gelişmesine yardımcı bir faktör olarak görülüyor ve biliniyor. Onun için sigara içenlerle sigara içmeyenler arasında mesela yaklaşık yüzde ellilik bir oranda, daha doğrusu sigara içenlerden içmeyenlere göre iki misli daha sık mesane idrar kesesi tümörü görülüyor.
Görünüyor. Hı hı.
Onun dışında tabii e, bu çok net bilinen bir faktör. Onun için hani alışkan ol, çok e, tiryaki olan birine siz sigara içmeyin laf olsun diye söylemiyoruz. Bu hastalığı olan kişilerde mutlaka sigarayı bırakmalarını tavsiye ediyoruz. Tabii ki sigara içme, içenlere de bu tavsiyeyi şimdiden e, vermek gerekir.
Hı hı.